Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yayınlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün internette gezerken e, bir online Türk yapımı korsan oyununa denk geldim. Bu oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, belki başlamak istersiniz, belki oynamak istersiniz e, veya izlemek istersiniz. Bu tamamen sizin fikriniz. Ee, ben bu oyundan sizlere bahsetmek istiyorum ve nasıl kurulacağı hakkında, nasıl oynanacağı hakkında e, gelin hep birlikte inceleyelim. Oyunun resmi bu şekilde. Ee, öncelikle google nokta com'a giriş yapıyoruz. Buradan e, Pirate Lords Korsan Timi veya Korsan Timi Pirate Lords yazınca zaten e, sayfası çıkıyor. Facebook sayfası. Evet, Facebook sayfasına giriş yaptık. Yaklaşık dört yüz kişi takip ediyor oyunu. E, yüzde yüz Türk yapımı online korsanlık oyunu şeklinde tanıtmışlar. E, şuradan oyunun görsellerine erişebiliyoruz. Bu şekilde. Gayet güzel gözüküyor. Tabii e, inceleyeceğiz. Dün de bir paylaşım yapılmış. E, etkinlik başladı. E, şimdi indirebilirsiniz şeklinde. Evet, bu buradaki linke tıklayıp e, yaklaşık yüz yirmi altı megabayt e, boyutunda olan oyunu buradan indirebiliyorsunuz. Ben az önce indirmiştim. Burada mevcut. E, bunu masa üstüne atıyor. Şu şekilde exe şeklinde. Evet, buna çift tıklayalım. Şuradan yine de çalıştır diyelim. Evet, Korsan Timi Pirate Lords şeklinde açılıyor. Connection to Failed Server. Şu an bağlanmadı herhalde. Niye bağlanmadı? Heh, evet, açıldı. Şimdi e, register kayıt olacağız. Bizden bir nickname istiyor. Hemen şöyle Gamer Han Live yazalım. Şifre istiyor. E-mail adresi istiyor. Gamerhan official at gmail nokta com diyelim. Evet, register tuşuna bastık. Ne diyor? Ee, kullanıcı adın beş ile on bir karakter arasında olmalıdır diyor. iki, dört, altı, sekiz, on. O, biz bayağı geçmişiz. Tamam, Gamerhan bir yapalım ve register tuşuna basalım. Ee, şuradaki kuralları okudum ve kabul ediyorumu tıklamamız gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, register'a bastık. Hesabın oluşturuldu. Giriş yapabilirsin diyor. Evet, nickimizi yazalım. Gamerhan bir yazmıştık. Evet, şifremizi Yazdık ve login tuşuna basıyoruz. Evet. Ee, yeni güncellemeleri Korsan Timi e, Facebook sayfasından veya Discord kanalından takip edebilirsiniz şeklinde yazmışlar. Burada bir alışveriş e, sayfası geldi. Evet, onu kapattık. Evet, gemimiz bu şekilde. Ee, neler varmış, ne özellikler varmış. Şuraya mouse'un sağ tuşuyla tıkladık. E, altı yüz yirmi tane e, şu itemden vermiş bize. on bin altın vermiş. Gemi puanımız sıfır. İşte savaş puanımız sıfır vesaire. Burada e, e-mail adresimiz yazıyor, levelimiz yazıyor, nickname'imiz yazıyor ve I D'miz yazıyor. E, hemen şunlara da bakalım. Bunlar nedir? E, player I D e, bu oyuncu arama zannedersem. Şurada bir şey var. Burada da hangi filoya girmek istiyorsan e, buradan giriş yapıyorsun. Şu Telegram'ın <laughs> butonu gibi. E, bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Çarpı işareti koymuşlar. Evet, bu nedir? E, filo ismi filo ismi istiyor eğer oluşturmak istiyorsan. Yani burası filo ile ilgili zannedersem. Evet, ikinci seçeneğe tıkladık. Burada e, gemilerin levelleri mevcut. E, bir levelden başlıyor. E, on sekiz levele kadar devam ediyor. E, her birinin e, puanları aşağıda yer alıyor. İşte e, birinci level gemiyi size ücretsiz veriyor. İkinci level gemiyi beş yüz gemi puanı yapmanız gerekiyor. Üçüncü levelde bin gemi puanı yapmanız gerekiyor. on sekiz level olabilmek için otuz iki milyon yedi yüz altmış sekiz bin gemi puanı yapmanız gerekiyor. Evet, biraz daha aşağıya geldiğimde şurada özel gemileri görüyorum. Ee, bunlar sanırım e, parayla satılıyor olabilir. Evet, şimdi üçüncü seçenekte e, toplar mevcut. Buradan e, top kapasitesi şu an yirmi altı bizim gemimizdeki. E, tortuk olmadan yükseltme başarısız olur ise yakutunuz yanar demiş. E, zannedersem şuradaki Tortuga kitabından da e, bizde olması gerekiyor. Şu an bizde beş tane var. E, zannedersem beş tane yazıyor çünkü. Evet, buradan toplarımızı görüntülemiştik. E, bir sonraki seçenekte ise e, kaleler mevcut. Level bir, level iki ve level beşe kadar kaleler mevcut. Buradan e, birinci seçenekteki Player Damage yazan kısımda oyuncu e, oyuncu hasarınızı yükseltiyorsunuz. Burada N P C'lere vur, vur, vuracağınız hasarı yükseltiyorsunuz. Üçüncüsünde ise e, Cannon Slot dediği e, top top sayısını, yani top slotlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Gemiye daha fazla top koymanızı sağlıyor bu. E, Cannon Speed dediği e, top hızı.
Burada e, geminizin topları e, doldurma süresini hızlandırıyor. Rocket damage var. Burada roket, yani geminiz roket atıyor. Roketin daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Sails yelkenler. E, repair point ise geminizin daha hızlı tamir olması için yükseltmeniz gerekiyor. Ship hit point ise geminizin darbe puanı. E, bu gibi seçenekler burada mevcut. Evet, farenin yuvarlağıyla da böyle zoom yapıp e, zoom in zoom out e, özellikleri de mevcut. Evet. Şöyle bir yukarıya doğru gidelim bakalım. Bu arada klavyenin W A S D tuşlarıyla aşağı yukarı sol sağ e, yön e, mevcut. Enter tuşuna basıp chat'i kullanabiliyoruz. Merhaba gençler yazalım. Evet, devam edelim şöyle yolumuza. Evet, Calypso gemisi gördüm. Bakalım burada kimler var. F on bir tam ekran yapıyor mu? Yapmıyor zannedersem. F dört. Evet, gemiyi seçmek için mouse'un sağ tuşu ve Q tuşuna basıyorsunuz. Ateş Q tuşu. Ee, roket X tuşuyla roket atıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Ee, bu arada battık. Evet, şu an gemi tamir oluyor. R tuşuyla da tamir olabiliyoruz. Şu an R tuşuna basıyorum. Evet, tamir oluyor. Evet. Başka ne bakabiliriz? Gemimiz şu an yüz otuz dört darbe puanına sahip. Tamir olmaya devam ediyor. Ee, bunların bir de Discord kanalı varmış herhalde. Gelin hep birlikte ona da bakalım bir. Discord kanalında neler var? Discord açılsın. Evet. Şimdi Korsan Timi Pirate Lords. Duyurular. E, info. Game info. Evet. Game Info'da e, şurada ne var? Buradan filoya giriş yapabiliyorsunuz. İlk seçenek, yani şuradaki seçenekten. Ee, tekrar geri geliyorum. Buradan gemi dizaynları, bunu göstermiştim. Buradan toplarınızı yükseltiyorsunuz ve buradan yeteneklerinizi ayarlıyorsunuz. Ee, şuraya geldik. Ee, C ile target screen diyor. Hemen C'ye basalım. Aa, C güzel. Tamam. Yani şu menzilimizi gösteriyor aslında bizim.
C tuşuna basınca menzilimizi gösteriyor. Evet, tekrar Discord'a geçtik. Ee, Q tuşuyla saldırıyoruz. Evet, bunu da denedik az önce. X tuşuyla roketimizi de gönderdik. R change map. Eğer diyor e, harita kenarlarındaysan diyor yukarıya veya aşağı geçmek için R tuşuyla haritayı değiştiriyormuşuz. W A S D tuşlarıyla ise e, deniz haritasındaki e, kontrol yönü kontrol ediyoruz. Az önce denemiştik bu şekilde. Ee, bir tuşuna basınca oyuk gülleyi seçiyormuş. Evet, bir tuşuna bastık. Evet, görüyorsunuz şu an değişiyor bakın gülle yeri. Bir tuşu şu an oyuk aktif. Oyuk bu arada e, oyundaki ücretsiz olan gülleymiş. İki şifa güllesiymiş. İkiye bastık. Evet, şifa güllesi bu. Hatta şurada da biri var, gördük. Hemen yanına gidelim. Mesela buna şifa atabiliyor muyuz? Şuna tıklayıp evet şifa atıyorum şu an. on bir şifa attım. Hemen şöyle uzaklaşalım. Ee, üçüncüsü barut. Barutu aktif ediyor musunuz? üçe basınca. Ben şu an üçe basıyorum ama herhalde saldırmak gerekiyor barutun açık olup olmadığını görebilmek için. Ee, dördüncüye bastığımız zaman klavyeden yüzde, e, şey, e, artı yüz darbe puanı amulet basıyor musunuz? Yani geminize artı yüz can daha ekleniyor. Bu savaş esnasında veya e, sistem N P C'si kestiğiniz zaman e, kullanabilirsiniz bu seçeneği. Beşinci ise kalkanmış. Ee, bakıyoruz. C, Q, X, R, bir, iki, üç, dört, beş. Yani tüm tuşlar aslında şunlar. C, Q, X, R, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Evet. E, petimizi açıp kapatmak için ise F beş tuşuna baş-, F beş tuşuna basıyormuşuz. Evet. Görüyorsunuz. F beş tuşuna basıp, basıp kapatıyorum ve petimiz kayboluyor. Evet, petimizi göstersin. Bu arada karşı oyuncunun da petini gösteriyor. Evet, onunkini de gizliyormuş. Evet. Geldik. E, oyunu F dört tuşuyla full screen yapabiliyormuşuz. Evet, F dörde bastık. Şş, nasıl yapacağız? Anlayamadım ama yani basıyorum. Tam ekran yapmadı. Çalışmıyor olabilir mi acaba? Neyse. Ee, sağa tıklayarak yetenek oluşturabilirmişiz. Evet, ship design'ları buradaymış. Bakıyoruz. Hmm, bunları göstermiştim az önce. Buradan toplarımızı yükseltiyoruz. Evet. Burada gemi puanları mevcut. on sekizinci sınıf yapabilmek için otuz iki milyon yedi yüz altmış sekiz bin istiyor. E, oyun gerçekten zor bir oyun başlangıç için. Yani e, şu an bizim toplam dokuz bin dokuz yüz elli bir altınımız var ve gemi <laughs> puanımız hala sıfır. Zannedersem gemi puanı yapmak için e, elit gülleyle sıkmak gerekiyor. E, gelin hep birlikte elit gülleyle bir sıkalım.
Şöyle şuraya gidelim. Elit gülleyle bir tane gemiye sıkalım. Evet, şuradan. Evet, üç tuşuna bastım. Bunu seçtim ve Q tuşuna basıyorum. Saldırıyor mu şu an? Aynen saldırıyor. Heh, şuna saldırıyoruz. Sui iki'de de ona saldırıyor çünkü. Evet, şu an saldırıyoruz. Bakalım neler olacak. Aynen. üç tuşuna bastık ve şu an saldırıyoruz Q tuşuyla birlikte. Elit güllere saldırıyoruz şu an. Evet. Bakalım ilk hediyemiz ne olacak? Bize hediye verecek mi? Yani gemi tasarımları güzel gibi. Fena değil. Evet, geminin canı çok az kaldı. Bu da bu arada etkinlik gemisiymiş. Evet, sıkmaya devam ediyoruz. Benim gemim şu an otuz iki falan sıkıyor. Ee, B R bir filosundaki Suicide'nin gemisi ise yaklaşık yüz altmış küsür sıkıyor. yüz altmış beş sıkıyor. Şu yüz canı neyle basıyorduk? Hemen şuradan bakalım. Ee, dört tuşuyla basıyormuşuz. dörde basalım hemen. dört. Aynen yüz puan geldi bize, darbe puanı. Evet. Gemi batmak üzere. O da batacak bu arada. <laughs> O da batacak. Şu an aşağıya gitti. Ee, ben bunu tek başıma biraz zor keserim arkadaşlar. Biraz daha aşağı gidelim. Tamir olalım bence. Şöyle dört tuşuna da basalım. Hı. Tamire de bastık. Gemimizin canı e, şurada gördüğümüz e, iki yüz yetmiş beş. Şu an gemimiz tamir oluyor. Birazdan tekrar etkinlik gemisine sıkıp onu batırmaya çalışacağız. Evet, şu an gemimizin canı doluyor. Yani oyun e, genel olarak bu şekilde. Burada indirme, oyunu güncelledikleri zaman buradan link veriyorlar. İndirip oynuyorsunuz. Yakında tabii bu direkt internet sitesine e, bağlanıp oradan da oynanılabilir düzeye getirilebilir aslında. E, güncellemeleri buradan paylaşıyorlar. Gemi tasarımları, oyun içi görünümleri. Şu an bizim gemimiz şu birinci sınıf gemi. İşte böyle görüyorsunuz. Güzel tasarımlar mevcut. Adalar zannedersem bu şekilde. Tabii biz bir seviye <laughs> olduğumuz için adaları göremiyoruz. Şöyle M tuşuna bir basalım. Evet, şöyle M tuşuna bastığımız zaman e, P V haritası var. Bermuda haritası var. bir bir, iki bir, üç bir, dört bir var. Evet, e, Suici de gemiyi kesti galiba. Bize bir e, gemi puanı, üç kristal, şey pardon, bir K P, üç kristal, sekiz gemi puanı verdi. Gemi puanı bakalım vermiş mi? Evet, sekiz tane gemi puanı vermiş. Şöyle özel gemilere baktığımız zaman e, yaklaşık bizim sekiz düştük. dört yüz doksan iki tane daha <laughs> gemi puanı kasmamız lazım ki e, level iki gemiyi alabilelim. Evet, M tuşuna tekrar bastık. Tamir olmaya devam ediyor gemimiz. Şu Calypso'yu vurabilir miyiz? Hemen tıkladık. Q tuşuna bastık. Evet, Calypso'ya şu an otuz iki sıkıyoruz. Geminin canı dört bin, bizim canımız iki yüz yetmiş beş. Yani bu gemiyle biz başa çıkabilir miyiz bilmiyorum ama deniyorum şu an. Şu an yardıma gelen kimse de yok. Şuradan e, minik haritadan e, denizi seyredebiliyorsunuz ve Space tuşuna bastığınız zaman ise e, otomatikmen geminize kamera odaklanıyor. Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar. E, bu oyun bu şekilde. E, tabii bayağı zaman harcamak gerekiyor oyunda güçlenebilmek için. Yani zor bir oyun yapılmış. Ben de inceleme fırsatı buldum. Ee, eğer beğendiyseniz e, lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, sormak istediğiniz bir soru olursa e, bildiğim kadarıyla yanıt vermeye çalışırım. Ee, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.